Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da X P kasmanın yollarını göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi kırk yedi seviyeyiz ve Creative'de bir tane map var. O map'e girerek e, level kasacağız. Çok ciddi miktarlarda durduğumuz yerde X P kasacağız. Bakalım bu muhabbet doğru mu? Ve bu bug mı artık bilmiyorum ama fixlenmeden kullanabildiğimiz kadar kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi ben de ilk defa deneyeceğim. Kuzenim denedi. Kuzenim e, altmış beş level'dan yetmiş level'a mı çıkmış? Öyle bir şey olmuş ve bu sadece durduğu yerde yani. Map'e girip beklemeniz yeterli. Tabi birkaç gizli yerler var map'te. Oralardaki yerlere giderek X P'leri topluyorsunuz ekstra. Öyle bir muhabbet var. Bakalım hem o yerleri de görmüş olacağız, hem de X P kasabiliyor muyuz ona bakacağız. Fortnite'da ada kodunu giriyorum buraya. Gördüğünüz gibi oyuna bir v bir build fight olarak geçiyor ama böyle bir map değil. Bağlanıyorum. kırk yedi level'dan bakalım ne kadar level alacağız. Enter'a basılı tut diyor. Basılı tutalım. Oyunu başlatalım. Evet, başladı. Şu anda sağda gördüğünüz gibi X P kazanmaya başlayacağız. Şu yukarıda bakın. Şununla bakarsak şöyle bir tık geri geldiğimizde aynen X P'yi aldım, döndüm mesela. Peşine aynısından şurada var bir tane. Şunun üstüne çıkmamız gerekiyor. Aynen. Bir tık geriye gelmek lazım mı acaba, yoksa şunun üstüne mi çıkıyoruz? Bunu da aldım. Peşine dışarı çıkacağız. Ve hemen şuraya gidiyoruz. Şimdi burada altı tane lamba koymamız gerekiyor. dört de zemin. Ve burada bir tane emoji basıyorsunuz. Bu kadar. Buradan da X P aldınız. Hemen tekrar çıkıyoruz. Şurada bir buton switch'imiz var. Kapata bastınız. Şu binanın üstüne çıkacağız.
İşte kötü tarafı buraya kuramıyormuşuk. Buradan böyle çıkmaya devam etmemiz lazım. Buradan indin, buna bastın. Devam, tekrar çıkıyoruz. Tekrar gideceğiz aynı yere. Şuradaki binaya gideceğiz. Ben gibi düşmeyin abi. <laughs> Şöyle çıkabiliyor muyum ya? Aynen. Şimdi bu binaya geldim. Bu binanın arkasında da var bu tane daha. Burada aldın. Tekrar çıkıyoruz. Şu arkaya gideceğiz. Aynen. Yukarıdan yapmıyor. Onu bilginiz olsun. Şimdi buraya geldiniz. Şurada şunu gördün. Bir tane rampa, dört zemin, bir rampa. Şurada yanda. Bunu da aldık. Bu sefer tam olarak şuraya gideceğiz. Bu arada yan tarafta killer de var. Mesela hani grup olarak girerseniz oradaki kill X P'lerini de alırız büyük ihtimal. yirmi beş dakika durursanız da X P veriyor. Biz şu an sekiz dakikadır buradayız. Şu taşın arkasında bir tane şöyle hediye kutusu var. Onu da aldık. Aynı yerde bir tane daha var. Onu da alalım.
Şuradaki kaktüsün arkasındaki hediye kutusunu unuttuk. Bayağı şu an görüyorsun dört yüz elli bin şey kazandık yani. Bu taraflarda bildiğim kadarıyla başka yok. Ama varsa diye şöyle gezeceğim ben. Bulursam zaten görürsünüz. Evet arkadaşlar, bu arada bilgisayar kapandı. Ama gördüğünüz gibi kırk yediden elli dörde gelmiş. Yani çalıştığında buradan görebiliyoruz. Ve ben, e, orada daha fazla da olduğunu düşünmüyorum. Ve, e, killi gireceğim. Kill almalı. Bakalım kill almalı girersem daha fazla faydalanabiliyor muyum? Bunu geçtim. Bir daha girersem aynı X P'yi bir daha alabiliyor muyum diye. Şimdi bakacağım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seviyemiz elli beşe ulaştı. Yani güzel. Bir on dakika ayırsanız zaten elli beşlere kadar gelirsiniz benim, e, başladığıma göre. Bence güzel yani, çoktan iyidir. Deneyip kullanabilirsiniz. E, umarım yararlı bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.